Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün LFS'de Emre Yılmaz'ın yapmış olduğu efsane transporter moduyla karşınızdayım arkadaşlar. Mod tamı tamına 34 WOP seçenekli. Piyasanın en iyisi arkadaşlar kısacası. LFS piyasasının en iyi transporter modu. Araç ücretli fakat özel bir indirim var, 60 lira arkadaşlar. Yapımcının Facebook linkini açıklama kısmına koyuyorum. Oradan satın almak isteyen arkadaşlar satın alabilir. Belki zamanla fiyat değişiklikleri olur. Belki size özel indirimler de yapabilir. Arkadaşlar yapımcı da size zaten duruma göre güzel bir ayar çekeceğini düşünüyorum. Gelen kişiyi üzmeyeceğini düşünüyorum. Şöyle ufaktan bir arabayı göstereyim arkadan. Bugün bende VIP seçeneği var bu arada. Çakarlı makarlı şöyle göstereyim ufaktan. Dıştan bu şekilde. Şöyle önden bu taraflardan bu şekilde. Şöyle içine geçelim. İçinde bilgisayar ve televizyon var. Şöyle bilgisayarı yakından göstereyim. Gördüğünüz gibi. Şöyle Discord, Discord, LFS. Büyük ihtimal kendi bilgisayarın ekranının yani masaüstünün şeyini koymuş. Bu arada da bu araba gerçek hayatta da var galiba. O yüzden bu arabayı yapmış. 34 tane WOP seçeneği var dediğim gibi, tekrardan söyleyeyim. Televizyon bu şekilde. Mod kısacası bu şekilde. Şöyle ufaktan bir çalıştıralım. İçeriği gösterelim. Ön kısmı. Tabi ön kısmı arka kısmı ayırmış VIP olduğu için. İçeriden şöyle daha detaylı göstereyim. Gördüğünüz gibi. Bugün bende Lazy var. Lazy'nin ufak bir hata var benim. Hani tam oturmamış gibi olsun. Elimden geldiğince güzel bir şekilde ayarlamaya çalıştım. Size sorun olacağını düşünmüyorum. Şöyle gösterelim tekrardan. Ufaktan çıkalım. Önce çakarları göstereyim. Arkadaşlar şimdi şöyle ufaktan göstereyim. Gördüğünüz gibi ışıkları açıyorum. Öndeki şeyler açılıyor. Bir de çakarları çalıştıracağız. Bakın gördüğünüz gibi dörtleri açtım. Öndeki çakarlar da çalışıyor. Şöyle her şeyini gösterdim büyük ihtimal. Göstermediğim pek bir şey olduğunu sanmıyorum. Elimden gelince güzel bir video çıkartmaya çalışacağım bu arabayla. Vites niye geçmiyor lan? Ha. Bu arada vitesim yine sıkıntılı ya. Şöyle Shift V şurayı kapatayım. Emre Yılmaz'a tekrardan çok çok teşekkür ediyorum. Aracı istedim verdi bana sağ olsun. Kendisinde birazcık para ihtiyacı vardı. Satın almak isteyen arkadaşlar hani giderse onu üzmeyeceğini söyledi yani. Onu söyleyeyim. 60 lira gibi bir fiyatı var. Siz yine de konuşup ayarlarsınız. Bu arada vites beni bugün yine sinir ediyor ya. Vites yerinden çıkıyor habire. Şöyle dışarıdan sürelim biraz da. Jantları falan da sipsiyah yaptım. Dedi ki yani VIP yapıyorsan tam böyle sipsiyah yap dedi. Ben de dikkate aldım söylediğini. Böyle gördüğünüz gibi ibreler de şey oluyor. Sanki orada bir toz efekti gibi bir şey eklemiş yanlış görmüyorsam. O daha bir ayrı güzel bir görüntü katmış. Şöyle dönelim şuradan.
Şu şeyi bir sıfırlayalım. Kapatalım şunu. Dörtler çünkü kafamızı şişecek bu gidişle. Sürmesi ayrı bir keyifli. Yerden yüksek bir araba kullanıyoruz. Hani genelde basıp kullandığımız için. Şu an böyle oyunda farklı bir hissiyat yaşattırıyor. Lan var ya, neredeyse bayağıdır yanlama videosu çekmiyorum ya. Full önden arkadan önden çeker arabalar. Hani arkadan iter arabaları unuttuk neredeyse. Yakında Tofaşlara deli gibi bir drift yapacağız ya bizim ekipteki çocuklarla. Ama bunların da keyfi çok ayrı ya. Şöyle ufaktan dönelim sağa doğru. Blackwood'da da bayağıdır oynamıyorduk. Hep West'de geliyordu videolar. Dedim Blackwood'da oynayayım bugün de. Birazdan bir top speed gibi bir şey deneriz. Ha bu arada özel egzoz sesi falan filan vesaire hepsi var. Fazla bastık. Onları göstereceğiz diye. Modun zaten seçeneklerini ya videonun açıklamasına yazarım. Açıklamasına. Şöyle bir arabayı sıfırlayacağım. İki de kalkmıyor bu arada araba. Dönelim sağa doğru. Şöyle göbekten dönelim. Yanlamayı deneyeceğim ama yani gerek yok ya. Böyle sürmesi daha keyifli. Sürüş odaklanıp. Şuradan şöyle devam edelim. Dönelim. Of, hızlı geldik. Bugün birazcık araca odaklandım. Çok iyi ya. <laughs> Transporter'da olsan ara gazı vereceğim sana. Yani 34 VOP seçeneği ne demek bir an düşünüyorum da. Hani adam cidden hani emeğin dibine vurmuş yani. Bayağı bir emek vermiş. Kim bilir ne kadar zamanını aldı bu modu yapmak. Ki en mantıklısı da yani satmak bence ya. Yani ben olsam, ben de bu kadar emek versem ben de büyük ihtimal satardım bu modu. Bakalım. Şu an 200'ü gördük galiba. Ulan vitesi geç attım ya, takıldı. İçeride 260 falan diyor da. Şu an daha 200 yeni gördük. Bu arada gerçek hayatta kaç bastıklarını bilmiyorum transporterların.
Bir kaza testimiz de olsun ya, bakalım arkalar ne oluyor arabaya. Şöyle bir sıfırlayalım. Tam gaz devam abi. Buradan şöyle soldan çıkalım. Lan lan lan. Direksiyonla araba sert olduğu için yani sert herhalde. Ama dediğim gibi yukarıdan kullanması ayrı bir keyif yani. Diğer modlardan ayıran özelliği o zaten. Ha böyle bir yerden yüksekte olduğunu bir arabanın TV'de arabaya tam şey ayarlı yapılmış böyle hissiyatı tam olarak veriyor. Direksiyondan yani alıyorum o hissiyatı. Deneyeyim bir dönmeyi. Yapayım böyle bir çılgınlık, dur bakayım deneyeceğim. Ufaktan ufaktan yapıyor. Şöyle transporterda bir el frenimiz yok mu? Yokmuş. Yapamadım. Çekemedim. Bir daha deneyeceğim. Şurada şöyle bir el freni. Bunu da böyle yanlaması ayrı bir olay tabi. Gerçek hayatta pek görmüyorum ya transporter yanlamadı. Artık şöyle isterseniz arkadaşlar şurada şöyle ufaktan bir videoyu bitireyim.
Tekrardan bir arabayı çekelim. Şöyle güzel bir açı var mı? Bakayım. Neyse, bu açıda bitirelim. Şöyle bir durduralım arabayı. Arkadaşlar, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı mutlaka unutmayın. Tekrardan bunu söyleyeyim. Videonun sonuna kadar izlediyseniz falan bir basmadıysanız o like tuşlarına falan basıp destek olabilirsiniz. Discord sunucuma gelip benimle muhabbet edebilirsiniz. Dediğim gibi araç Emre Yılmaz'a ait. Çok güzel bir mod olmuş. Kendisine çok çok teşekkür ederim bana tekrardan modu gönderdiği için. Ellerine, emeklerine sağlık. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
I spent the last 2 weeks just grinning. I spent the last 2 weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.
Altın, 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 altın.